Çevre ve Şehircilik uzmanı Profesör Doktor Hasbi Soylu, AK Parti il binasına giderek milletvekilliği için aday adaylığı resmi müracaatını gerçekleştirdi. AK Parti il binasında Profesör Doktor Soylu'nun başvurusunu kabul eden İl Başkanı Nusret Çoban, Elazığ'ın dört milletvekili seçmek için aday adaylarını partilerinde ağırladıklarını söyledi.
Yeni hükümetlerin kurulması için yeniden halkımıza müracaatta bulunuyoruz. Elazığ'ımızın dört tane milletvekilinin seçilmesi için milletvekili aday adayı kardeşlerimizi biz burada ağırlıyoruz. Hem kendilerini basının huzurunda tanıtmaları açısından hem de kendilerine bir hoş geldin demek için burada ağırlıyoruz kendileri. Sizler de buraya teşvik ettiğiniz için Allah sizden de razı olsun.
Milletvekili aday adaylığı başvurusunu yapan Profesör Doktor Hasbi Soylu, AK Parti kurulduğu günden bugüne Türkiye'nin önünü açıyor ve açmaya devam ediyor diye konuştu.
Her ilin sahip olmayı arzu ettiği doğal, beşeri, ekonomik potansiyeller ilimizde mevcuttur. Fazlasıyla var. Bu potansiyelleri takdir edersiniz ki harekete geçirmemiz gerekiyor ki halkın istifadesine açılsın, millet bundan faydalansın, Türkiye'nin değeri artsın. Yani Ağın, Arıcak, Alacakaya, Baskil, Maden, Karakoçan, Keban, Kovancılar, Palu, Sivrice tüm Elazığ için yararlı olabilecek her türlü projeler üretmek ve bu projeleri desteklemek ve her ilçeye uygun yatırımları getirmek ve bunları yapanlara katkı sağlamak öncelikli görevimiz olmalı. Tabii insanlarımıza fabrikalarla, modern tesislerle iş imkanları sağlamak ve istihdam olanakları yapmak ve projeler üretmek ve Elazığ'ı geliştirmek ve buna katkı sağlamak bizim öncelikli görevlerimiz arasında, bunu haseten istiyoruz.
Profesör Doktor Soylu, Elazığ'ın sanayileşmesiyle büyüyüp gelişebileceğini ifade ederek kendilerinin de projelerini geleceğe dönük olarak hazırlayacaklarını söyledi.
Halkımız artık ittifak ederek, şirketler kurarak, Elazığ'a dev projeler, dev yatırımlar yaparak bu ufkunu açmalı ve Elazığ'ın gelişimine katkı sağlamalı diye düşünüyorum. Elazığ halkına en güzel hizmet ve yatırımların gelmesi için hep birlikte çalışmalıyız. Özetle Elazığ'ı eğitimde, sporda, sanatta, sağlıkta, ulaşımda, turizmde, ziraatta, sanayide ve ticarette bölgesel canlı bir merkez haline getirmek ve dünya standartlarında marka bir il yapmak benim ve bizlerin öncelikli çalışmaları arasında olmalı. Sonuç olarak AK Partili milletvekilliği aday listesinde kim olursa olsun, Adayların tam donanımlı ve işi çok iyi bilen ve Elazığ'a ve tüm Türkiye'ye katkı sağlayabilecek şahsiyetler ve vekiller olması gerekiyor.
Güçlü Elazığ, Büyük Türkiye diyen Soylu, çıktıkları bu yolda herkesin desteğini beklediklerini kaydetti.
Güçlü Elazığ, büyük Türkiye diyoruz. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, işte saydığım bu nedenlerden dolayı Elazığ'a büyük yatırım ve hizmetlerin gelmesi için AK Parti'den yirmi beşinci dönem milletvekili adayı olmaya karar vermiş bulunuyoruz.